Geliştirdik. Birlikte bu evrim biyoreaktörü dediğimiz sistemleri kurduk. O zaman birlikte araştırma yapmaya başladığımız zaman önce bir oyun gibi, bir tür oyun hamuru gibi düşünelim. Yani bilimin etrafında dolaşmaya başladığımız zaman çok daha büyük soruları, daha ciddi sorunları tartışabilir bir hale geldiğimizi fark ettik. Yani insanlar genellikle çok büyük hedefler koyup yürümeye çalışıyorlar. Ama ben özellikle gönüllü öğrenci gruplarıyla şeyi gördüm. Bir fikrin etrafında biraz pratik yapabilmek, biraz oyun oynayabilmek gerçekten insanı çok daha güçlü hissettiriyor. O zaman diyorsunuz ki bir noktada, evet bu gerçek bir araştırma sorusu. Ben araştırma sorumu sorarsam iyi bir tasarımla iyi bir yayın yapabilirim diyebiliyorsunuz bu noktada. Son olarak ne değişmedi? Evet, bilimsel metodoloji değişmiyor. Yani iyi bir araştırma sorusu sormanın kıymeti hiçbir zaman değişmiyor. O soruyu hakkıyla cevaplayabilecek bir araştırma tasarlamanın değeri değişmiyor ve bulduğunuz sonuçlar üzerine sohbet etmenin değeri değişmiyor. Onları değerlendirmek için daha önceki çalışmaları değerlendirmek değişmiyor. İşte diğer arkadaşlarınızla ilgilenen insanlarla konuşmanın değeri değişmiyor. Çünkü bilimsel alanda sohbet ettiğiniz zaman çok fazla fikir ortaya çıkıyor. Sonuçları daha doğru değerlendirebiliyorsunuz. Ormanda yalnız da yürümemek lazım tabii ki. Teşekkür ederim.